Ya hayatım yeri falan da ayarladım ama şimdi e, az önce şey geldi, kodamanlardan biri geldi. Çıkarsam sıkıntı olur. Ee, ama çık da çıkayım. Ya biliyorsun işte iş. Tamam tamam bozuldun sen. Ben hemen çıkıyorum.
Yok. Tamam, yarın gideriz.
Tamam. Bak çok güzel bir de sürpriz yapacağım sana. Bayılacaksın. Seni seviyorum. Ne oldu? Nereye? Daha yeni başlıyordu gece.
Doğru. O yüzden gidiyorum zaten. Akşamki yeri değiştiriyoruz.
Bir sorun mu var?
Sorun yok. Daha bilmiyor ama Eyşan Hanım da bize katılacaktır.
İnanmıyorum, en sevdiğim renk. Çok teşekkür ederim.
Beğendin galiba.
Evet. Merhaba.
Merhaba. Çıkalım mı?
on ikiden vurdun mu bari? İşi diyorum.
Ha, çıktım toplantının ortasından. Benim daha önemli bir işim var dedim.
Ablacığım, beni bekleme, geç gelirim.
Tamam, merak etme sen.
Ha, ödül ne oldu?
Kazandık.
Tebrikler. Söylemiştim.
Ne ödülü ya, benim hiç haberim yok.
Uzun hikaye, dönünce anlatırım.
Gelin beraber kutlayalım diyeceğim ama şimdi Cengiz özel bir şeyler hazırlamıştır.
Evet. Yani daha konuşamadım Cengiz'le, telefonu kapalıydı. Ama yapmıştır bir şeyler, bilirsin Cengiz'i. Hadi geç kalmayın siz.
Var. Ben akşam Cengiz'le beraberdim.
Bir de bana caka satıyor toplantının ortasında çıktım diye.
Eyşan aradı o sırada. Konuştular. Telefonu kapalı değildi yani.
Öküz adam ya. Ya ablacığım.
O da gelsin ister misin?
Emin misin? Olur mu yani?
Senin şimdi aklın kalır burada. Eminim tabii.
Diyorum sana, sen birini kurtarmadan duramıyorsun.
Seni etkilemeye çalışıyorum.
Kapının önünde mi yediniz?
Hadi yürü, sen de geliyorsun.
Hayır canım, olur mu öyle şey? Cengiz...
Ya onu da ararız, o da gelir. Ya ben bu akşam ablamla kutlayacağım, ödül kazanmışsın, haberim bile yok. Hadi yürü.
Ay hayatta olmaz Bahar.
Oldu bile, hadi.
Sensiz buradan gitmiyoruz.
Evet.
Tamam. O zaman Elif'e söyleyeyim, bir de üzerimi değiştireyim, geliyorum.
Benden güzel olma sakın. Ee nereye gidiyoruz?
Benim hep gittiğim bir balıkçı var. Oraya.
Ya böyle balık ekmek gibi bir şey mi?